Değerli dostlar merhabalar. Küresel piyasalardaki oynaklık devam ediyor. Bu da ilk etkisini kripto para Bitcoin üstünden gösterdi. Dün gece Asya piyasalarının kapanmasına, kapanmasına yaklaşık bir saat gibi bir süre kaldığında Bitcoin hızlıca bir düşüş gösterdi. Oysa beklenen yatay şekilde seyriydi ve altcoin'ler dediğimiz diğer e, alt e, kripto paraların e, yükselmesi bekleniyordu. Bu neden oldu? Onunla ilgili bir analiz yapmak istiyorum. Şimdi dolar değer endeksine her zaman için e, değiniyoruz. E, gördüğünüz gibi dolar değer endeksi şurada bir e, noktada, günlüğe alırsam daha net görünecektir. Şurada bir noktada e, yükselişten düşüşe doğru gitmekte iken birdenbire yükselmeye başladı. Tam bu saat Asya piyasalarının kapanma saatidir. E, onlar yükseleceğini e, düşündüler. Bir taraftan da e, şuradan yükseliş sırasında ciddi e, karlar e, doğmuştu ve geçmişten beri elde ettikleri karları realize etmek için şu noktada yükseleceğini düşündükleri için e, kar satışı yaptılar ve bundan kaynaklı olarak Bitcoin e, düşmüş do-, e, durumda. E, lokomotif Bitcoin olduğu için de diğer altcoin'ler de etkilenmiş duruyor. Şimdi nakit kraldır demiştik. Geçmişten beri üç aydır beş aydır yaptığımız yayınlarda bu konuda uyarıyoruz. İki tane ana olgu var. Birincisi nakit kraldır. İkincisi de deflasyonist bir döneme giriyoruz. Deflasyon ekonominin kanseri demiştik. Akşam televizyonlarda, gündüz yazılı medyada okuyorsunuz ekonomistleri. Bir tane deflasyonu anlatan var mı? Varsa yoksa enflasyon diyorlar. Enflasyon, hatta abartarak söyleyecek olursak deflasyonist dönemde sağlık belirtisidir. Keşke enflasyonist bir dönem yaşasak da Türkiye'yi büyütse. Şimdi e, dolar değer endeksinin diğer değerlere etkisini görüyoruz. Burada A B D on yıllıklarının e, yükseldiğini görüyoruz. Getiri açısından baktığımızda daha hızlı bir yükseliş e, görünüyor. Niye? E, çünkü talep var. Talebin olduğu her emtianın getirisi, yield, de, yield dedikleri getiri artmaya mahkumdur. S and P e, grafiğine baktığımızda çok sert bir düşüş olduğunu görüyoruz. Biz nakit kraldır dediğimiz dönemden beri e, dört binlerdeydi. Şimdi aşağıya doğru gidiyor. Bunun yani hızlı Ağustos sıcağında kalmış e, buz gibi eridiğini göreceğiz. Dow Jones e, bundan farklı değil. Şuradaki yükseliş de yine e, D X, e, D X Y e, diye bilinen dolar değer endeksinin düşmesinden kaynaklanıyor. Şimdi Türk lirası ile ilgili gelişmeye bakalım. Türk lirası e, pek çok e, yurt içi ekonomik e, durumdan da dolayı e, değer kaybetmeye e, başlamıştı zaten. Ama şimdi bizim e, insanlarımızın algısı dünyayı görmemek, sadece her şeyi Türkiye'den ibaret görmek. Buyurun dolar paritesine bakalım. Belli bir noktaya kadar yükselen dolar paritesi şu anda baktığımızda sıfır seksen beşlere kadar e, düşmüş e, görünüyor.
E, burada şimdi doların e, avro karşısında hızla değer kazandığını görüyoruz. E, benim beklentim dolar değer endeksinin e, şu anda doksan üçlerde olan dolar değer endeksinin bir yıllık bir sürede, belki biraz daha kısa, belki biraz daha uzun bir sürede yüz onlara kadar çıkacağını e, hesaplıyor, e, tahmin ediyorum. Şimdi tüm göstergeler onu söylüyor. Biz ezbere veya bir takım e, geçmişe bakarak analizlerle söylemiyoruz. Pek çok disiplini harmanlayarak bir gelecek e, öngörümüz var ve buna dayana, dayalı olarak çıkıyor e, tahminlerimiz. Şimdi daha öncesinden uyarmıştık ve her kesim, e, hem bireysel yatırımcılar, hem işletmeler, hem reel sektör, hem de kamu kesiminin e, dolar değer endeksinin bir nokta ona çıktığı bir dönemde e, kendi ekonomilerine, ekonomimize etkisi, katkısı e, ne olur? E, bunu bilmemiz gerekiyor. Bunu değiştiremeyiz. Çünkü bunu A B D bile değiştiremiyor. E, oradaki doların değer kazanması A B D'nin gücünden kaynaklanmıyor. A B D ekonomisinin gücünden, ekonominin çökmesinden kaynaklanıyor ve bu tabii belli bir anlamda da planlanmış bir e, çöküş. Dolayısıyla bunu değiştiremeyeceğimize göre biz e, her türlü ekonomik kararlarımızı buna göre almamız e, gerekiyor. Avro dolar paritesi üstünden tespitimize devam edelim. Bizim girdilerimiz avro cinsinden. Dolayısıyla ihracat rakamımızı biz eğer dolara kaydırmayı başarabilirsek, biz bunu iki binli yıllarda e, çeşitli nedenlerle görüş verdiğim firmalara şunu söyledim. Avro diye bir para çıkacak yakın zamanda, doların e, tahtını sallayacak, güçlü bir para olacak, dar e, kapsamlı ama güçlü bir para olacak. Ona göre hareket edin dedim. E, satışları avro olup, alışları av-, e, satışları dolar olup, alışları avro olan, ham madde girdisi avro olan e, pek çok firmaya bunu dinletemedik. Maalesef sonları hüsran oldu. Türk lirasından devam edecek olursak, şimdi bizim hem dolar değer endeksindeki gelişmeler hem içerideki gelişmeler nedeniyle döviz kurunu tutamayacağımız çok belli. Zaten ben iki bin dört yılından beri uygulanan e, döviz kuru politikasının, değerli e, Türk lirası politikasının Türkiye'yi yıkıma götüreceğini tespit etmiştim. O zamanlardan beri e, söylüyorum. Geçtiğimiz birkaç ay, ay içerisinde de şu tespiti yapmıştık. Bunu değiştiremiyorsanız gelin tüm hesaplarımızı buna göre yapalım demiştik. Dolayısıyla değerli Türk lirası ithalatı zorlaştıracak. Evet, bunun fiyatlara yansıması olacak, ekonomiye yansıması olacak. Ama bu süreç iyi yönetilirse Türkiye ekonomisi büyüyecektir. Bu konuda ısrarlıyım. Gelelim altına. Şimdi e, piyasalara e, Daha önceden A B D piyasasına verilen e, teşvik yardımları vardı. İkincisi verildi iki hafta önce bir nokta dokuz trilyon ve e, üçüncüsü yolda üç trilyonu aşacak bir nakit para piyasaya destek olarak e, sürdürülecek. Böyle bir ortamda altının iki bin yüzlerden e, bin altı yüz seksen yedilere düşmesini sağlayan ekonomik etmen nedir? Bunun adı deflasyondur. Deflasyonu bizim e, tekrar gündemimize almamız lazım. Daha doğrusu enflasyonla deflasyonu yer değiştirmemiz. Enflasyona göre kurguladığımız on dokuzuncu yüzyıl, yirminci yüzyıl e, ekonomi politikalarını e, geleceğin ekonomi politikası, yani daha doğrusu günümüzün hastalığını tedavi edecek bir ekonomi politikası uygulanması gerekiyor. Geçmiş yayınlarımızda bunları anlatmıştık. Diğer emtialara baktığımızda e, un, şeker, soya yağı, bunları e, seçtik, herhalde helva yapacağız. E, umarım e, dünya ekonomisinin helvasını e, karmayız. E, deflasyon ve dolar değer endeksi tüm emtiaları bitiriyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde buna uygun herkes, bireysel yatırımcının, ülkelerin e, ve işletmelerin buna uygun hareket etmesi gerekiyor. Acil bir gelişme olduğu için hemen yayına vermek e, istiyorum. Vakit ayırıp izleyenler